Evet sevgili dostlar, yeniden beraberiz. Ben çok genç yaş itibarıyla ne yazık ki çalışmak zorundaydım. 15-16 yaşlarında başladım ve tek başıma hayatımı götürme zorunluluğu başlamıştı. O zamanları en büyük olayım neydi derseniz barınmak, yemek yemek falan gibi şeylerdi esasında. Acaba güzel bir yemek bulabilir miyim, barınabilir miyim, okula gidebilir miyim, bunlardı. Fakat sonra bir şeyi fark ettim. Yaşım biraz daha ilerlemeye başladıktan sonra biraz hafif karın doyurmaya, yemek bulmaya, iş falan bulmaya başladıkça böyle durdum bir dakika. Dedim ki bir dakika arkadaşlar. Ben bütün hayatım boyunca sadece barınmak, yemek yemek, başka bir şey yapmak için mi? Acaba ne yapmalıyım? Hayatımı değiştirmek için bir şey olması lazım. O anda fark ettim ki esasında insanoğulları çeşitli derecede labirentlerde yaşıyoruz. Ve o labirentlerden bir sonrasına, bir sonrasına çıkmaya çalışıyoruz. Ve bir şey durdum. Dedim ki hayır, bu böyle olmaması lazım. İnsan sadece ve sadece yemek yemek için, koşturmak için, barınmak için çalışmaması lazım. Başka bir şey gerekiyor. O yüzden de geçen programda belirtmiş olduğum gibi tutku ve müthiş bir hayaliniz ve düşününüz esasında her şeyi değiştirebilen en önemli kıvılcım arkadaşlar. Şimdi sormak istiyorum. Düşleriniz ve hayalleriniz acaba sınırlı ve limitli bir vaziyette mi? Yani şu anki ihtiyaçlarınızı giderebilmek için mi? Eğer şu anki ihtiyaçlarınızı gidermek içinse onların hiçbiri size bir tutku yaratmaz kardeşlerim. İhtiyaçlarınızı gidermek için sadece isteklerde, arzularda ve eylemlerde olursunuz. Fakat o eylem hiçbir zaman için devamlılığı arttıramaz. Bir eylemin devamlılığını arttırabilmeniz için çok yüksek bir hedef koymuş olmanız lazım. Ama çok yüksek. Size bir şey sormak isterim. Acaba insan sınırlı bir varlık mı? Ben sınırlı olduğuna inanmıyorum. Mars'a gidiyoruz, uzaya çıkıyoruz. Teknoloji gelişimine bakın arkadaşlar. Hiçbir şekilde insan sınırlı bir varlık değil. Peki sınırlı varlık olmayan bir insan neden sınırlı ve limitli küçük bir çapta kendisine hayaller ve düşler kurmaya çalışır? Bir işe girmeyi hayal etmeyin. Bu çok yazık ve üzücü olur. Bir şekilde araba almayı hayal etmeyin. Bu çok yazık ve üzücü olur. Bunlar zaruri ihtiyaçlarınızdır. Çok daha yukarıyı, çok daha yukarıları düşlemeniz gerekir. Bir insan ne kadar yukarıya düşleyebiliyorsa insan o anda içindeki o sınırlı yapıyı, labirentteki yapısını değiştirebilir. Şimdi bir şeye karar almamız lazım. Çıkabilmemiz için. Hep beraberce kendinize sorun. Bir labirentte misiniz? Kendinizi böyle bunalmış, sıkılmış hissediyor musunuz? Sanki bir şey içerisinde çaresiz kalmış gibi hissediyor musunuz? Ben bunu çok hissettim. Eğer siz de hissediyorsanız şimdi beraberce bir karar vermemiz lazım. Bu labirentten çıkabilmemiz için hızlıca yükselmemiz gerekiyor. Hızlıca yükselmemiz gerekiyor. Orayı yükseltecek şey arkadaşlar müthiş, yüksek derecedeki hayalleriniz olması lazım. Eğer sınırlı ve limitli hayalleriniz olursa sınırlı ve limitli bir enerjiniz olur. Sınırlı ve limitli eylemleriniz olur. Eylemlerinizin çok daha yukarı çıkabilmesi için yüksek hayal gücünüze ihtiyacınız var. O hayal gücünüzü besleyen şey nedir arkadaşlar?
Ciddi bir enerji. Peki enerjiyi şimdi nereye harcamanız gerekir? Nereye harcamanız gerekir şu anda o enerjinizi? İşte o hayale ulaşabilmek için eylemlerinizi harcamanız gerekir. Eğer o eylemleriniz yanlış çıkarsa ne olur? Hiçbir şey fark etmez. Demek ki başka bir yol denemeniz gerekir. Ama hayalinizi bırakmanız anlamına gelmez bu. Arkadaşlar, eylemleriniz kesinlikle ve kesinlikle enerjinizle beraber doğuyor olması gerekir. Burası son derece önemli. Bunu yapabilmeniz için ne gerekir? Yüksek bir karar alma gücü lazım. Şu anda karar alabilir misiniz? Eğer şu anda şimdi karar alabiliyorsanız bu sizdeki müthiş enerjinin de doğmasını sağlar. Aynı zamanda karar ikiliye son verir. Onu mu yapayım, bunu mu yapayım olduğunda orada bir eylem yoktur kardeşlerim. Eyleme geçebilmeniz için kararınızın tek ve net olması gerekir. Ve aynı zamanda YouTube kanalımızda birçok karar alma ile ilgili videolarım var. Lütfen onu da seyredin aynı zamanda. Son derece etkili ve önemli. Sonrasında bir şey daha fark edeceksiniz. Eyleme geçtiğiniz anda, o labirentten çıkmaya başladığınızda etrafınızdaki insanlar sizi oradan çıkarmamak için her şeyi ama her şeyi yapacaklar. Aynı zamanda beynimizdeki düşünceler de nasıl yapamayacağınızla ilgili size birçok engeller koyacaklar. İşte gerçek kazanmak, gerçekten başarmak, esasında düşlerinize ulaşabilmenizin en zorlu dönemi burası. Çevrenizdeki faktörler ve zihninizdeki labirentten kurtulmayı anlamanız gerekir. Düşünceleriniz ve çevreniz size belki de iyilik yaptığını düşünüyor olabilir. Ama önemli değil kardeşlerim. Şu anda karar vereceksiniz. Karar vereni, yani kendini mi dinleyeceksin, yoksa çevreni mi dinleyeceksin? Yoksa geçmişte kalan sınırlı, limitli düşüncelerini mi dinleyeceksin? Şimdi karar vermelisin. Sonra nasıl yapacağına bakabiliriz. Ama önce karar ver. Hayalini oluştur, eyleme geç. Bakın sonra nasıla karar verirsiniz. Eğer nasıla düşünmeye başlarsanız beyniniz harekete geçer. Beyniniz ve düşünceleriniz sınırlı, limitli, eskiyi konuşuyor. Ve içinde korku ve endişeler doğacak. O korku ve endişelerle bu sefer nasıl olamayacağına gün ve gün kendinizi inandırmaya başlayacaksınız. O yüzden kardeşlerim, orası da sizin bütün enerjinizi kaybetmenizi sağlayacak. Bakın yine söylüyorum. Çok önemli. Düşünce hayalinizi koyun. Eyleme geçin. Beklemeyin. Eyleme geçin kardeşim. Eyleme geçin. Sonrasında nasıl düşünürseniz eyleme geçmeden önce eyleme geçemezsiniz. İyi bir işe mi girmek istiyorsun şu anda? Ne bekliyorsun? Hemen CV'ni o şirketin genel müdürüne, patronuna, İK müdürüne gönder. Olmadı mı? Yenisini hazırla. Güzelini gönder. Olabilecek bir şekilde. Arkadaşlar, sizler değerli varlıklarsanız değerlerinizi ortaya çıkarın ve işinize onu birleştirin. Son derece etkili ve önemli. Şu anda işleriniz iyi gitmiyor mu? Ne bekliyorsunuz? Aa, piyasa çok kötü, ekonomi çok kötü mü? Vah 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 vah. Hep beraber ağlayalım mı? Bırakın arkadaşlar bu işleri. Hemen eyleme geçmen gerekir. Düşlerini hatırla. Neden o şirketi kurmuştun? Neden o işe girmiştin? Neden o işi yapmak istiyordun? Düşlerini hatırla. Ve hemen şimdi eyleme geç. Sonrası o movement, yani seni iten şey, o güç ve enerji sana devamlı olaraktan yol gösterici olacak. Kardeşlerim, Çok önemli bir şey var. Pes etmek, durmak ve vazgeçmek çok normal gözüküyor insanlara. Hayır kardeşlerim. Durmak, pes etmek bir yer çekim etkisi gibidir. Düşersiniz aşağıya. Yukarıya doğru ivmelenmek işte bizim asli düşümüzdür. Çünkü bizim son derece olması gereken noktamız da burasıdır. Bunu bir hırsla veyahut da kaygı, endişe ve korkuyla değil, size ait olana ulaşmanın zaferiyle yapmanız lazım. Size ait olanın ulaşmanın zaferiyle yapıyor olmanız lazım.